Durmadı. Ha durdu galiba be. Ama oynuyor değil mi durduğunda da?
E, oynatıyor, beni gösteriyor.
Hadi de, hadi de, hadi de.
Hı, tamam.
Ya kavrayamadı onu.
Hadi. Onu tık tık yapıyor ama daha şey yok. Sürüklemiyor.
Kavrayamadı.
Hadi sağ ol.
Hadi bakalım. Ervan abi.
Hmm, şey de aramış be. yedi beş dakika önce.
Kim?
Anne aramış be.
E, o temin sana dedim ya telefon bağırıyor. Sen balığı çekiyordun o zaman.
Tabii.
Balığı çekiyordunuz.
Bir şey unuttum. Anne. Yok ben şey, uğraşıyorduk, bir telefon çaldı, ben unuttum döneyim. Yerleştik anca. Dar, dar bir yere yerleştik. Dar bir yer tabi. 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 Tabi tabi.
Ha.
Tamam anne.
Kayalı da söylendiği gibi değil.
Tamam anne.
Yok hayır orada da.
Attık anca yeni işte. E, yarım kilo bir tane var. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ha, o Golgaz oldu galiba.
Değil mi?
Tamam anne. Hadi.
İyi kalktı mı? Kaçtı dedi.
Duymamıştır. Hı hı. Tamam. Hadi. İstiyorsanız da ben toplayayım.
Dedik olsaydı şimdi kaç sefer çekip atmıştı onları.
<laughs>
Nerede atladı? Pehlivanın kurşun yaptı onu.
Açılmış mı benim hoparlör?
Ne açılmış?
Hey açık o be. Orada ışık yandı mı yeşil tamam.
Ya mikrofon be.
Yanıyor mu?
Göremiyorum. Göremiyorum.
Hemen böyle tüyün altında zaten o bak hey. Mesut öne doğru ön tarafa. Tüyün altında. Göremedin mi daha?
Sefteyi yaptık.
İyi mi?
Çıkınca göreceğiz iyi mi kötü mü.
Çok mu ağır be? Hem o geliyor hem o hepsi geliyor vallahi.
Hepsi gelecek tabii.
Taktı oltaları galiba. Ben dedim ona o attı bizim oltaların üstüne. Düz atmıyor ki.
Ondan ağır geliyor zaten.
Tabii.
Evet evet. Ha anasını ikisi birden çekiyor be.
Ne ikisi?
Dur şimdi ayarlayacağız.
Bunlar da toplanacak.
Şimdi.
Ayarla bakayım.
Ben sana söylüyorum. Bak yere ben diyorum sana ufak ama ağır geliyor.
Ufak ha işte öbür misineleri çektiği için ağır geliyor.
İkisini birden çekiyor be.
Heh.
Balığı bir görse atlatacak da.
Bizimkileri de takılacak burada.
Acaba.
Dur, dur acele.
Sen şu balığı al da gerisini boş ver.
Siktir. Bu balığı ufak.
Bu ne ya, sazan mı?
Sazan ufak.
Ufak.
Hop hop buraya gel lan.
Da da. Da.
Sen balığı al, balığı al.
Hadi bakalım Pelvan abi sefteyi yaptın.
Aman eline eline girmesin de.
Ha. O böyle atıyor, yan atıyor.
Tamam.
Böyle atman lazım. Düz.
Üstü kafadan atsa düz gidecek.
Evet. Ne toplayın onları. Ben size atacağım onları.
Bu iğneler bir girsin var ya yanmaz.
Dün bize gidiyor. Sal balığı kepçenin içine.
Dur bakalım çıkaracağız.
Dolaştıracak bir.
Kepçede takılı şey bak.
Ha. Sana ta nereden nereye attı.
Onlar da oradan da zor çıkar ha. Dur bakayım burada da bir iğne var be.
Kancayı çıkar oradan.
Tamam. Bırakın.
Bırak.
Mesut ya ya. Kiloluk.
Yok kilo.
Yok.
Yok. Yarım kilo bile yok.
Hadi.
Bak buna vurdu.
He?
Senin oltan vurdu.
Sal.
Şunu, şunu çek.
Sal Mesut.
Dur dur onu değil onu değil. Bunu çek bunu bunu.
O hepsi girdi birbirine.
Onu öbürünü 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 çek. Dur öbürünü toparlarsın.
Ha. Titreşim yapıyor açılırken.
Anladım.
Tamam orada ara sıra konuş orada işte. Ben seni dinliyorum.
Nasıl balık çekeceksin, ne trofeler yakalayacaksın.
Aa.
Onları kendi kendine konuşman lazım.
Trofe vız vız.
Evet. Şimdi Ahmet abimiz trofeyi atıyor, boncuk değiştiriyor. Zor oyunu bozar, ne yapacaksın? Gerçi kan öteden yok ama yine idare eder. Nereden kan biliyorsun değil mi Mesut?
Hey.
Kan nereden var diyorum. Ama yok galiba.
Bıdıktan. Bıdıktan yok be.
Yok değil mi?
Yenge de var.
Yok. Fıdık olsaydı gezmişti şimdi kayaların üstünü de. <laughs> Ahmet abim geldi Kayalı'ya trofe. Trofe mi trofe mi?
Trope.
Hmm, nasıl uzanıyor orada? Sanki balık çekiyorsun. Ey çop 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 çop. Ne güzel kurşunların var senin öyle yeşil yeşil.
Bunu topladın mı?
O dubalara bak ne güzel gözüküyor. Sen ne, ne dedi onları biliyor.
Şeye sardın mı ötekine?
Neyin üstüne atıyorsun?
Ne dedi o? Bir şey dedi ama duyamadım. O aklımdan çıktı be.
Abi nereye atıyorsun? <laughs> Nereye atıyorsun şeylerin üstüne? <laughs> Konuşamıyorsun hey. At o mısırları, mısır mı onlar üstüne?
Şimdi.
He? O mısırlara balık vurmaz zaten. Küçük mısır olması lazım.
Ee, o zaman bendekiler iki kat büyük be.
<laughs>
Onu ne yapacağız?
Ben düşüneyim koçanı takayım. Bakarsın bir timsah mimsah vurur. Ahmet abim korkma, biraz sonra sıpıtacak iki tane daha. <laughs>
Koy arabada şöyle şey. İyi bak tuvalet kopala dedim.
Ha.
Kafan mı şişti güzelim?
Bırak bırak onları şey. Tamam ikisine şey takacağım.
Bak sana herkes bu sıcakta güzelim demez ey. Ey pehlivan Ahmet. Sen buralara gelecek adam mıydın? <laughs>
Bak koy arabaya yok.
Abi Kırkpınar ne zaman be?
Bilmiyoruz ki.
Temmuz'un ilk hafta.
Temmuz'un ilk haftasıymış.
Bre. Ey Ali dağıtacak onları şey Ali Gürbüz. Mahvedecek onları. Orhan'ı ne yapacak biliyor musun? Orhan'ı akort yapacak.
Sekiz.
<laughs>
Ya kota uğraşı bir saat geçsin insan ister.
Orhan Cet orada.
Ha.
Onlar acı Orhan'ı tutuyor.
Helal olsun be, vay be.
Ve küçük Ahmet bile bağırıyor. Orhan, Orhan, Orhan. <laughs> Küfür yasak, küfür yasak. Kamera çekiyor bak.
Sen kapatsan da benimki çekiyor.
<laughs>
Kapattın mı sen? Tamam.
Zorluyorsun beni. <laughs> Tabii ki küçük Ahmet be. Yürü Orhan, yürü Orhan. <laughs> İsmail'i bu da. Değil bu. Dur biraz yıkayayım ben telefonu be. Dur şimdi.
Sülü telefon yıkıyor artık hey.
Ya bu imamın lekelenmiş be.
Telefon.
Lekelenmiş be.
Ama sırt onu tişörtünden kaybolacak o be.
Hayır be. Sıkça kaybolmuyor çok. Hani yağıyla tutmuşum ya.
Bunu.
Boşandı amına.
Yapma be. E çok hızlı çekiyorsun.
Hayır boşandı.
Gitti mi? Eee Tanço.
Tamam olsun olsun gel. Gel ben kaparım bunu. Hayır.
Çok hızlı çekti.
Hızlı değil. Papağan kanca kullanıyorsun.
Hayır be, büyük o be.
Ha büyük kanca mı kullanıyorsun?
Büyük senin. Biz beraber.
Sübhan hep çekiyor ama dikkat et, çok küfür yok.
Ne?
Koydum çekiyor. Küfür yok çok.
Kim çekiyor? Nereye gittin Mesut be?
Büyük tuvalete gitti.
Tuvalete. Vay, onu çatar. Bak bak almasın seni.
Amına koyayım seni.
Ya balığın kokusu geldi sonunda. Pişiyor, kokusu geldi. Biz beraberiz.
Vızız bana bakayım bana doğru biraz arasına.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Yok, atmak yok.
Sezonu Kayalı Barajında açtık arkadaşlar. Hey. Vallahi.
Sezon açıldı ve Kayalı'da bu sene.
Ta.
Kozuruk kozuruk girdik Kayalık'ta.
Kozürük'te olmadı, bu sene Kayalı'da oldu.
Kozuruk, kozuruk, dedik de kayalıyı boyduk.
Evet. Kayalanmış balıklara geldik be. Kayalı balık tutuyoruz.
Kozuruk, kozuruk dedik, kayalıyı boyduk.
Kaya balığı tutacağız ya. Kayalı balık.
Başladı rengi dönme.
Kayalı balık yapacağız.
Başladı renk yapma. Başladı kendine gelme.
Evet, evet, evet.
Biraz sonra onu yuvarlayacağız.
Evet, olmaya başlamış artık.
Evet, bu tarafı daha çok pişiyor. Yani rüzgar vuruyor beri.
Evet.
Geriye çeksem hiç korkayım, devirmeyeyim onu.
Çekme, çekme. Tamam.
Onu geriye. Ha, böyle olsun. Tamam. Böyle olsun. Böyle güzel. Dengelesin onu öteki o.
Evet. Gün batımını da çekelim bakalım biraz.
İşte arkadaşlar gün batımı da orada. Seyredebilirsiniz. Gel tabak. Bakacağız ya da çıkaracağız. Nerede tabak? Tabağı var mı?
Mesut Mesut verdi ya sana tabak. Bak şeyin üstüne koydu, onları koydu.
Nerede tabak var?
Tamam dedi ya.
Tabak bunlarda yapmayacağız.
Çıkarırız, tabak var meşhur o.
He, onlara çıkardık. Onlara öbürleri hani bir çıkardık. Ya var çıkarma. Hadi biz beraberiz. Nasıl çok?
Seni de meşhur yapacağım Ahmet abi.
Ha?
Seni de meşhur yapacağım YouTube'da.
Beni meşhur yapacak şeye gireceksin. Neydi o? Videolara.
YouTube'da meşhur yapacağız onu da.
Ha? Evet. Vereyim mi tabakları?
Yeni takımlarımızı da denedik. Prologic yüz doksan kamışlar, makinalar Prologic sekiz bin element.
Ama üç tane al.
Biraz yan komşularımızı da çekelim.
Kebap yapıyoruz, kebap. Bakın işte onu bakın.
Botumuzu da getirdik. Çok fazla vuruş olmadı ama üç vuruş oldu. üç balık aldık. Birini çekemedik. İki vuruşu çekemedik sadece.
Şu Ahmetço, bu ne be kardeşim, bu ne be? Ne yapıyor bu vız vız böyle de maşallah mı geldi? Ne bu be?
Silo, küfür yok.
Ne bu be aman abi?
Küfür yok.
Kozurun, kozurun balığına benzemiyor ama yine de idare eder.
Küfür yok. Küfürsüz.
Ha?
Küfürsüz. Mesut kayboldu.
Kozurun balığına benzemiyor kozurun balığına ama
Benzeyecek gibi geliyor bana suyu.
benzeyecek, benzeyecek biraz sonra.
Benzeyecek.
Yok, bazıları daha çok düşüyor zaten, çok.
Evet.
Bunlar değil. Benzedi, benzedi.
Olacak.
Farklı şimdi.
Evet. Evet. Olsun. Şimdi şeyini yapacağız bakalım.
Reklamını yapacağız.
Gozürüklü Kayalı'nın balığını.
Tamam, oldu nar gibi be.
Gozürüklü Kayalı'nın balığını göreceğiz bakalım.
Kırmızılaştı bayağı be.
Tat olarak nasıl?
Bakacağız bakalım.
Onu yok. Onu yok. Yapma. Taşlarını yay. Yay. Tamam. Kapattık. Tamam. Kapatma. Kapatma. Git o işlemi işlemlere git. Yaralarına git. Git iki günden beri eve gelmiyorsun. Şurada asker. Amına koyayım. Yap.
Bunlar havalı gidiyor.
Yap.
Havalı gidiyor.
Yap. Yap. Yine yaptın. Harbi götlük yap. Yap.
Ama kolayı almadınız dolaptan.
Hayır, ama.
Yap. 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 Tamam ya. Yap. Tamam yeter.
Gündüz gözüyle de sana. Hı? Gündüz gözüyle de sana değil mi? İşte arkadaşlar, gün batımı da orada. Seyredebilirsiniz. Dubai'yi tuttu.
Dubai'yi tutmuş.
Dubai'ye gitti. E alacağız onu Dubai'yle beraber. Güzel oturuyorsun.